Şu anda Tokyo'dayız ve Pop Mart'tan aldıklarımızı açalım.
Beraber açıyoruz.
İlk önce Skull Panda'dan mı başlayalım yoksa Arcane'den?
Hayır, hayır.
Arcane'den başlayalım.
İlk önce bundan başlayalım. Bunu çok beğendim.
Tamam. Ben koyu olan ya bu siyah ya kahverengi ya mavi.
Ama hepsi çok güzel.
Hayır, kıyafetime çok uyumlu olur diye.
Kahverengi istiyorum. Şuradaki.
Hepsi çok güzel ya. Kutumdan ne çıkacak? Hadi açalım.
Hadi.
İlk önce ben açayım, sonra sen mi aç?
Hayır, beraber açalım Eda.
Tamam.
Olayı bu bunun.
1, 2, 3. Çıktı.
Bana çok güzel bir şey çıktı, onu hissediyorum.
Aa, istediğim çıktı.
Bana da bu. <laughs> İnanmıyorum.
Oha, bu da çok güzel.
Bu çok, çok güzel.
<laughs> Bana bu çıktı.
İnanmıyorum.
Ben koyu istememiş miydim ya? Gerçekten çok şanslıyım.
Bana da zaten üzerindeki çıktı değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Evet, üzerindeki çıktı sana. Yok, evet.
Evet, üzerindeki çıktı. Şu çıktı.
Çok güzel değil mi?
Ve çok güzel bu kırmızı gerçekten. Tatlılar. Bence Labubu'dan daha güzeller.
Benimki biraz şaşı bakıyor sanki. Benimki biraz şaşı bakıyor sanki.
Bak benimkini de göstereyim.
<laughs>
Çok tatlılar. Bir dakika.
Freer'in çantam. Aa.
Peki benim çantam
Seda.
buradaki liseye giden kızların hepsi bu çantadan takıyordu.
Kızlar hep bunu takıyor.
Çok beğendim ve bir tane kendime buldum.
Çünkü bir tane alabilirdik. Çantalar dolu.
Her şeyden bir...
Şuna bakın.
Ama ben kıyamam bunlara.
O zaman gelsin.
Bir gezilirsin Tokyo.
Tık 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 tık. Erkeğini açıyoruz. Lütfen Jinx olsun. Eko da çok güzel. Eko. Jinx ama Jinx benim için ayrı bir yeri var.
Oha, Violet de iyi.
Violet de iyi.
Ama ben Jinx istiyordum ya.
Ama bu da çok güzel. Seda birebir yüzü aynı. Aşırı güzel ya.
Detayına bakar mısın? Tanjiro da çok güzel.
Zenitsu.
Nein, Zenitsu. Zenitsu.
Zenitsu. Gerçekten Zenitsu.
Zenitsu.
Şu.
Zenitsu'ya aşığım. Zenitsu istiyorum. Zenitsu. Lütfen Zenitsu.
Hemen belli oluyor galiba. Yok, bunda belli olmuyor.
Bence Tanjiro.
Aa, ben gördüm. Neyse aç.
Bir dakika. Dıdın, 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 dıdın. Ya. Hayal kırıklığı oldu bu.
Buraya uyum değil mi? Japon uyum değil mi? Budist bir rahip. <laughs>
Hayır, Zenitsu olmalıydı bu ya. Bu beni üzdü.
Çok kaliteli.
Bunun adı neydi bunun? Gyome diyorlar demek.
Evet, Guillaume.
Gyome.
O zaman yılın en iyileriyle devam edelim. Bir sonraki videoda görüşürüz.